Bu hafta denediğim el yapımı sabunları anlatıyorum. Herkese merhabalar efendim. Allah'ım ben nasıl bir tembel kız oldum ki kaç haftadır video çekmiyorum ve sizlerle paylaşmıyorum. Ee, bu yaz bana bir, genellikle yazlar bana pek bir yaramaz arkadaşlar. Ben bayağı bir şey olurum. Ee, ne denir ona? Tembel olurum. Çok net bir şekilde. Canım çalışmak istemez, canım bir şeyler yapmak istemez. Sürekli kahve içeyim, like like, lak lak yapayım, oraya gideyim, buraya gideyim falan filan. Böyle evde bile otursam evde başka bir şey yapayım isterim yani. Böyle camdan bakayım falan isterim. O yüzden de yine bir yaz geldi. Yine e, herhalde ilk defa bu kadar çok video çekmeden durdum. Bir ay olmuş mudur? En son videom dalış videosuydu. Ondan bir önce tabii tatil videosuydu, pandemide nasıl yapılır diye. Aslında benim amacım pandemi videosunun hemen arkasından bu videonun gelmesiydi. Çünkü bunlar benim Gökçeada'dan aldığım böyle elle yapılan doğal sabunlar. Dedim ki ben hemen dönerim, hemen bunu yaparım falan. E, onun arasına bir gezmek geldi. Güzel oldu. Dalış videosu oldu. Tamam dedim, arkasından yapacağım. Yapamadım, yapamadım. Konuyu uzattım ama sonuç olarak buradayım. Umarım bundan sonra bir tık daha e, şey bir kız olarak, disiplinli bir kız olarak devam edeceğimi düşünüyorum. Hafta hafta zaten kış geliyor. Eylül ayı geliyor. Benim için Eylül ayı geldiğinde okullar başlar, disipline dönülür falan filan. Hadi bakalım. Şöyle ki ben Gökçeada'dan o zaman da söylemiştim size iki tane sabun aldım. Bir tanesi zeytinyağlı keçi sütlü sabun. Bir diğeri de e, keçi sütü sabunu, kına ve defne sabunu. Şimdi oraya da çektiğim, oraya da ne demekse, orada da çektiğimde görmüşsünüzdür zaten siz de bir sürü sabun var ve kadın el yapımı yapıyor. Doğal sabunları. Şöyle bana hatta bir broşür de verdi. İşte hikayelerini anlatıyorlar. Şehirden buraya gitmişler. İşte saf zeytinyağdan el yapımı olduğunu anlatıyorlar. Temel malzemesi keçi sütü, yağmur suyu, bal, işte esans koruyucu madde, sabun bazı gibi hiçbir kimyasal kullanılmıyor. Ee, ondan sonra sabunların renkleri bazı çeşitlerde içeriğindeki yağ ve özlerinden kendi rengiyle geliyor. Yani tamamen doğal, tamamen cildinize iyi gelecek şeyler. İşte iyi sabun nedir, sabunumuzu kullanır, bu sabunları nasıl kullanmamız gerektiğini falan anlatan çok da güzel bir e, broşürü var. Hatta şunlar da var işte hangi e, şeylere, işte kuru cilde, yağlı cilde hangi sabunlar iyi gelir, hangi içerikli sabunlar diye. Orada böyle bakarken bakarken bana en iyi geleni e, yani şöyle yüzüm için keçi sütü sabunu ve keçi sütü ve lavanta sabununu seçtim. Çünkü işte ben cildimi anlattım. Dedim ki karma bir cildim var. Arada şuralarımda sivilcelenmeler oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor falan. Bana bunu önerdi. Ben zaten keçi sütü dedim mi böyle bende birazcık akan sular duruyor. Nedenini bilmiyorum. Böyle keçinin çok faydalı olduğu böyle son zamanlarda çıktı ya, işte sütü olsun, peyniri olsun, bir şey olsun. Ben tabii ki de hiçbirini tüketemediğim için. Nedense herhalde cildime iyi olsun dedim böyle. Öyle bir şey geldi bana. Bana ilk bunu önerdi arkadaşlar. Sabunum görmüş olduğunuz üzere şu. İçinde Böyle lavantalar olan minik minik çok tatlı bir sabun. Bu sabun gerçekten de yüzüme aşırı iyi geldi. Çünkü e, mesela bu sabun ben ne zaman gittim döndüm ya tatilden? Temmuz'un başına döndüm galiba. Aynen. Döndüğümden beri makyajımı çıkarıyorum. Bu sabunla yüzümü yıkıyorum. Bir de güzel cildimi nemlendiriyorum. Cildim bebek. Hiçbir sivilcelenme yaşamadım. Yüzümü yıkar yıkamaz asla bir kuruluk, gerilme yaşamadım ki zaten vadide bu. Bakın yazıyor arkasında. Ee, diyor ki sütün içerisindeki vitamin ve mineraller cildin doğal yağ dengesini koruyarak temizler ve besler, onarır, nemlendirir. İçerisindeki bal ve diğer yağlar sütün bu özelliklerini destekler, kuvvetlendirir. Lavanta yağı ve tanecikleri ölü deriyi soymaya yardımcı olurken cilt ve saç kremsi bir yumuşaklık kazanır. Bunun ee, bu arada üzerinde yazıyor. Yani bu el, yüz, vücut ve saçta kullanılabilir diyor. Ben bunu sadece yüzümde kullandım çünkü saçımda kullanmak üzere başka yapmış. Yani yüzümü anlattığımda kadın direkt bana bunu vermişti. Aşırı da memnun kaldım ben bu sabundan. Gerçekten de bir noktada peeling etkisi de yapıyor bu arada. Yani e, ben bunu önceden de söylemişimdir. Her türlü peeling bana yaramıyor arkadaşlar. Direkt sivilceleniyorum, cildim kötü oluyor falan. Bunun içinde tanecikler olmadığı için, hani böyle zaten elime sürüp yaptığım için böyle ya da ya da en fazla böyle yaptığım için falan. E, cildimi tahriş hiç etmiyor. Cildimi asla kurutmuyor. Yüzümü yıkadıktan sonra böyle sabunla yıkarsınız, müthiş gelirsiniz ve anında nemlendirme isteğiniz olur ya, işte o olmuyor. Bu yüzden de hem cildime peeling yaptı, hem asla sivilce çıkartmadı, hem böyle yağ dengesini dengeledi. Hani e, böyle ne bileyim mesela aşırı yağlandırmadı ya da aşırı kurutmadı. O yüzden de e, bu sabunu aşırı aşırı sevdim. Diğer sabunum da şeydi, e, kınalı, aynen keçi sütü sabunu, kına ve defne vardı. Ben kadına cildimi anlattım. Şöyle hassas, böyle bilmem ne, şöyle yaparsam kurur, böyle yaparsam bilmem ne olur. Saçım ve vücudum için de dedi ki sana bunu öneriyorum. Hani istersen diğerini de kullanabilirsin. O da saç ve vücuda kullanılıyor ama onu yüzüm için kesinlikle kullan dedi. Ha, artı bir, da, bir tane daha düşünüyorsan da bence bunu kullanmalısın dedi. Ben de tabii ki de e, aldım kullanmalıyım diye. Bu sabunla ilgili, bu sabunu hiç yüzüme kullanmadım. Neden kullanmadım arkadaşlar? Çünkü diğeri vardı. Neden bilmiyorum. Aslında bunu da kullanıyorum. Aynı şey yani. Bu da aynı vaatleri vermiyor mu? Kuru ve hassas ciltler için özellikle saçları kuvvetlendirerek canlı ve parlak görünmesini sağlar. Dökülme, kepeklenmeye karşı maksimum etkileri vardır. Ee, alerjik ve hassas cilt ve saçlarda yağ ve nem dengesini sağlar. Ha, bunu asıl alma amacım benim saç ve cilt olduğu için yüzüme hiç aklıma gelmedi açıkça söyleyeyim. Şimdi bunu Ee, hem cildime hem saçıma uyguladım. Cildimle ilgili benim cildim aşırı kurudur. Bakın patır patır dökülür. Asla ki bir sabun sürdükten sonra benim böyle koşarak duştan çıkıp kendimi e, yağ depolarına falan sokmam lazım dengesini sağlamak için. Bu sabun asla cildimi kurutmadı. Yani bu sabunu böyle lifime sürüp fışladı fışladı yıkandığımda böyle hem çok hoş bir koku bıraktı, hem böyle bir hissi güzeldi, hem bittikten hani duştan çıktıktan sonra da asla aşırı kuru değildim falan. O yüzden çok sevdim ama arkadaşlar bu sabunla ilgili yaptığım en kötü yanlışlık, yani ne denir bilmiyorum ama saçıma kullanmaktı. Bakın o akşam biz bir yere gidecektik. Duygulara gidecek olabiliriz. Kuzen duyguları büyük ihtimalle. Dedim ki hazır bunu aldım. O zaman tabii hemen video çekmeyi planlıyorum falan filan. Zaten bayağıdır kullanmışım. Ben bunu dedim saçımda da deneyeyim. Şimdi ben bundan önce size şey de e, anlatmıştım. Bilirsiniz kefir sabunu da anlatmıştım. Kefir sabununu saçıma kullanmayı ne kadar sevdiğimi de anlatmıştım. Dedim ki bu da bunun benzeri etkiler yapar. Belki de dedim daha da ne bileyim böyle şey yapar. Yumuşak bir saç yapar, şöyle yapar, böyle yapar. Aman Allah'ım bakın saçımı yıkadım. Saçımı tarıyorum ya. Saçım sanki kurumamış gibi. Saçımı kurutmaya başladım. Bildiğiniz saçım benim yirmi beş aydır falan yıkanmamış da yağ içinde kalmış gibi. Saçımı yıkamaya tekrar zamanım yok ve bunun nasıl şekilleneceğini, şekilleneceğini merak ediyorum. Bir şekilde saçımı şekle soktum ama saçım sanki böyle günlerdir yıkamamışım, aşırı yağlı, aşırı böyle kalıp gibi çok kötü oldu. Ama bu sabunun suçu değil tabii ki de. Benim saçımda bin tane işlem var. Benim saçımda işte L'Oreal var, şu var, bu var. Benim saçımın normal zaten doğalını bozduğum için doğal bir şeyle karşılaşınca aman Allah'ım neler oluyor diye kendini korumaya da almış olabilir. Yani sizin daha böyle kendi saçınız varsa, ne demekse bu yani hiçbir işlem yapılmamış bir saçınız varsa sizde daha iyi sonuçlar verebilir. Ama benim gibi ee, bir saçınız <laughs> varsa sarı falan bence yapmayın. Yani bence bu şampuanları sadece saçınız için almayı düşünüyorsanız düşünmeyin. Ama ben cildim için arıyordum, şunun için arıyordum, bunun için arıyordum, saç dışında diyorsanız ben hem vücudumda hem saçımda acayip memnun kaldım. Bu sabunlar birazcık hassas sabunlar. Nemli bir yerde bıraktığınızda ya da duşta bıraktığınızda eriyerek yok, yok olabilecek sabunlar, katkı maddesi olmadığı için birazcık daha bunları muhafaza, muhafaza etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, akşamları yüzünüzü yıkadınız, kuruttunuz ya. Şöyle altı tel olan şeyler olur sabunluklar. Bırakın ona kurusun orada. O su içinde kalıp daha da kendini aşağılara salmasın ya da banyoda bırakmayın bence bunu. Çünkü O nemle şunla bununla şey yapıyor. E, kendini birazcık salıyor ediyor. Cildim için çok sevdim. Yüzüm için çok sevdim. Böyle yani yüz temizleme tozu zaten kullanmıyordum çok uzun süredir. Yani ben bu işte sirkedir, şudur doğal işlere başlamaya çalıştığımdan beri bu videolarla birlikte deneye deneye bırakmıştım hazır aldığım şeyleri. Zaten gül suyuyla temizliyordum ama bu sabun da çok işime yaradı. Böyle foşur foşur yüzümü gözümü yıkaya yıkaya, yıkaya çok iyi geldi ki o kadar çok anlatmam gereken şey var ki arkadaşlar lütfen. Çok uzun süredir video çekmiyorum. Azıcık konuşmaya hakkım var. Benim şu göz çevrem aşırı hassastır, aşırı kurur, böyle abuk subuk olur. Ona bile yani şey yapmadı, böyle kurutmadı, etmedi. Acayip memnun kaldım ama saçımda hiç sevmedim. Ama sizin aranızda bunu kullanıp da ya Aysel çok pardon da sen şimdi bu sabuna bık bık diyorsun. Bu gayet senin saçın hayatım, benim saçımı şöyle güzel yapıyor, böyle güzel yapıyor diyen varsa lütfen aşağıda yazsın ki hani sırf ben söyledim diye etkilenip almamazlık yapmayın saçınız için. Olumlu bir yorumu olan yazsın. Diğer insanlar da aa bir dakika demek ki bu saçtan saça değişiyor deyip bir şans versinler. Çünkü böyle bence e, kestirip atılacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ben çok sevdim bu sabunları. Burada da mesela şeyler var mesela bebek, çocuk ve çok hassas ciltler için keçi sütü ekstra zeytinyağlı şeyler öneriyorlar. Ben de mesela demişim çok hassas cildim diye. Hemen dediler ki yani ya ekstra zeytinyağlı ve keçi sütlere bakıp içine işte bir şeylere bakalım falan filan. Kuru ciltler için keçi sütü, ekstra zeytinyağı, yasemin yağı, menekşe yağı, defne yağı, aloe vera özü, kantaron yağı ve jojoba yağıyla yaptıkları sabunları öneriyorlar. Yağlı ciltler için biberiye yağı, kekik yağı, limon yağı, portakal yağı, lavanta yağı, yağı konuşamadım yağı ve lavanta yağlı keçi sütü diyor. Bu benim işte, benim aldığım. Aynen. Vallahi da iyi geldi. Karma cilde de iyi geliyor. Haberiniz olsun. Yağlı ciltler demişler ama bence bu iyi. Ekstra yağlanmaya bağlı akne ve sivilce oluşumunda. Bakın sivilce için bana çok soruyorsunuz. Biberiye yağı, kekik yağı ve ardıç katranı. Ardıç katranı ne ya? Ben hiç denemedim. Ben bunu bir araştırayım. Bunun dışında da bir şey geldi zaten, tövbeler olsun. on altıncı katta bir şey gelse zaten camdan büyük ihtimal giderim. Saç dökülmesi ve kepeklenmeler için çam terebenti, defne yağı, keçi sütü, aloe vera özü, kantaron yağı. Kantaron yağı çok güzel bir şey arkadaşlar. Bakın bu videomu izlemediyseniz o videomu yani kantaron yağı videomu şuraya koyayım, izleyin. Yani kantaron yağı nasıl faydalı bir şey. Lütfen her şeyi kantaron yağlı alayım, alın. Ben nasıl orada atlamışım kantaron yağlı sabunu? Herhalde şey birazcık da kadına bırakmak istedim beni yönlendirsin. İyi de oldu gerçi. Gelincik gözü, çörek otu yağı, kına defne yağı ve papatya yağı diyor. Derin temizlik ve cilt yenilenmesi peeling için kahve taneli keçi sütü. Bu arada ben onu da düşünmüştüm ama yani az çok tahmin edebildim, değişik olsun diye bu kınalı mınalı aldım. Papatya yağı ve taneli, kekik yağı ve taneli, biberiye yağı ve taneli, lavanta yağı ve taneli, çörek otu yağı. Bir de bunun dışında bu arada arkadaşlar kolonyaları var. Hepimizin böyle bu ara zaten kolonyaya düştük.
Hepimiz foşur foşur kolonya içlerinde. Buğra'ya, e, aslında Buğra'ya önermedi. Böyle orada kolonyaları vardı. Kolonya zaten bizi bir dezenfekte etti orada sağ olsun. Kolonyalarımızı da kendimiz yapıyoruz. İşte bir bakar mısınız falan falan. O arada şey dedi. Ya biberiye yağı kolonyamızı size öneririm. Hani aklınızda olsun, böyle baş ağrılarınız, migreniniz, şuyunuz buyunuz varsa acayip iyi geliyor dedi. Buğra'da migren var. Aç kalır başı ağrır. Susuz kalır başı ağrır. Çok güneş olur ağrır. Az güneş olur ağrır böyle. Artık ağrı kesici içmesin de ben bunu nasıl çözeyim diye böyle düşünmekten helak olurum. İşte e, kadın biberiye yağını önerdi. Gerçekten de böyle çok keskin ve güzel bir kokusu var. Çok güzel yapmışlar. Ben gelir gelmez onu dolaba koydum. Bir de buz gibi. Bayağı mesela işten geliyorum ya arkadaşlar, döküyorum. Şöyle bir boynumu, gözümü, gözümü, kafamı böyle bir e, kolonyalıyorum. Onun kokusu o kadar, o kadar keyifli, o kadar böyle insanı dinlendiren bir durumu var ki. Bir de kolonyayı dolaba koyduğum için havalar sıcak, serin oluyor. Kolonyalarını da çok beğendim. Yani böyle e, kafanızda ya kolonya alıyoruz ama benim de çok da bilemiyorum derseniz şu İmroza ada kokulu sabunlar. Bayağı aynen yazın zaten Gökçeada sabun büyük ihtimalle çıkar. Ha w w w nokta imroza nokta com'muş. Bilmiyorum, ben bu kadını da çok sevdim. O yüzden böyle şey çok tatlı davrandı. Video çekmeme izin verdi. Benim için önemli bir şey. Ben video çekerken çok tatlı her şeyi anlattı. Bayağı ne güzel kendi yağlarına kavruluyorlar. İnsanlara iyi bir şeyler yapıyorlar. Ben çok memnun kaldım. Eğer sabun almayı düşün, eğer Gökçeada'ya giderseniz daha da güzeli. Gidin bir ziyaret edin. Çok tatlı bir yeri var. Zaten siz gittiğinizde ben size ilk sabun önerdim ya. Arkadaşlar çok sıcak, deliriyorum. Ben size ilk sabun önerdim ya. Siz büyük ihtimalle üç beş sabunla döneceksiniz ve bana diyeceksiniz. Gidip bundan önce de aldıysanız yine lütfen aşağıda yorumda yazın ki deyin diğerlerine de. Bakın şöylesiniz, böyle sabunu alın, bu sabun da çok iyi falan diye. Belki ben de birkaç tane daha sipariş vereyim. Önce şu elimdekileri bitireyim de ziyan olmasın. Her hafta bir şey deniyorum ya, bu sefer kalıyor çünkü. Ee, onun dışında ya gitmeye çok şansım yok ama benim gerçekten artık doğal bir sabuna, doğal kolonyalara güvendiğim bir şeylere ihtiyacım var diyorsanız da ben çok memnun kaldım. Önerim, bence bir şans verin derim. Ee, geldik bir videonun da sonuna. Umarım uzun bir aradan sonra sizler için keyifli bir video olmuştur. Ben çok konuşacağım bir video seçtim arkadaşlar. Şimdi bana aşağıda yazacaksınız ya, öf ne konuştun diye. Konuşuyorum. Yapacak bir şeyim yok. Kaç haftadır video çekip konuşmuyordum. Canım birazcık konuşmak istedi. Yapacak bir şey yok. Bol bol konuştum. O karnımın şişini indirdim. Umarım bir sonraki videomla arası çok uzun olmaz ve sizlere tekrar ulaşırım. Bir sonraki videomu da e, uzun konuşmalı bir şey yapabilirim. Hiç emin değilim şu anda. Sabahlara kadar konuşacağım. O yüzden kanalı şey kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. E, bana Instagram'dan ulaşmak için aşağıda linki veriyorum. Sabunlar, kolonyalar deneyenlerlerler. Lütfen bana aşağıda yorum olarak yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aha da şuradan. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz.